Mesela basar. 7 sıfattan bir tanesi görme. Görme bir şey vardı. Halis diye bir kardeşim vardı. Kardeşimiz bu görme engelli. Şimdi milletvekili oldu zannedersem. O anlatmıştı. Demişti ki yani siz görüyoruz demeseniz biz görmenin ne olduğunu bilmezdik ki, biz görmek nedir bilmiyoruz. Çünkü anadan doğma görme engelli olduğu için kendisi. Yani bizim için görmek bir mana ifade etmiyor. Görüyor dediğiniz için bir görme vardır diyoruz ama nasıl olduğunu da bilmiyoruz. Nasıl olduğunu biz bilmiyoruz bu görmenin. Ama siz öyle dediğiniz için biz öyle biliyoruz. Peki sen hiç görmedin. En çok merak ettiğin görenlerle ilgili ne var Halis dediğimiz zaman Halis diyordu ki ya bir mesela adamı diyor sesini işitmiyorsunuz. Siz Ali geliyor, Ahmet geliyor diyorsunuz. Nereden anlıyorsun onun geldiğini diyor. Sesini duymadınız. Onun geldiğini nereden biliyorsunuz? Ben bunu çok merak ediyorum diyor. Çünkü hiç görmemiş. Görmenin ne olduğunu bilmiyor. Eğer Allah bize bu numuneyi vermese, bu numuneleri vermeseydi, biz de Allah görüyor denildiği zaman bize, bizim için bir mana ifade etmezdi. Çünkü görmenin ne olduğunu bilmiyoruz. Değil mi? Keza işitme de öyle. Keza konuşma da öyle. Keza işte ne bileyim hani o hayat, ilim, irade de öyle. Yani sıfat-ı sebanın tamamı öyle. Eğer bunların numuneleri bizde olmasaydı bizim için bir mana teşkil etmezdi. Allah görüyor, işitiyor. Allah'ta kudret var. Allah'ta işte efendim irade var. Allah haydır, diridir denildiği zaman bizde olmasa biz bunları bilemeyiz. Bizim için bir mana ifade etmezdi. Cenab-ı Hak kendini tanıtmak için, tarif etmek için bunları bize numune olarak özelliklerini vermiş. Ha, ben görüyorum, ben cüz'i olarak görüyorum. Duvarın arkasını göremiyorum. Ama o her şeyi görüyor. Ama burada önemli olan görmenin ne olduğunu tespit etmek. Ben görüyorum ya, o da görüyor. O halde bizim için duvarlara engel teşkil ediyor. Allah için engel teşkil eden kainatta hiçbir şey yok. Ne maddenin kesifliği engel teşkil eder ne de uzaklığı. Biz bir şey kesif olduğu zaman arkasını göremeyiz. Ama ne yapar? Cenab-ı Hak her şeyi görebilir. Demek sıfat-ı seba güneşte bir engel olduğu zaman arkasını görmeyebiliyor. Yani güneşin sıfat-ı sebası. Mesela bir perde geldiği zaman güneş arkasında ne kadar şeffaf cam olursa olsun ne yapamıyor? Güneş oraya nüfuz edemiyor.
Değil mi yani? Güneş yansımıyor oraya. Keza içindeki dedik hani harareti kudreti olsa, işte ziyası ilmi olsa, elvanı sebası, sıfatı sebası olsa dedik. Şimdi bunlar güneşin önüne bir engel koyduğunuz zaman arkasına nüfuz edemiyor, geçemiyor. O cüz'i. Ama biz o misalle neyi öğreniyoruz? Cenab-ı Hakk'ın külli olan, mutlak olan o sıfatlarını öğrenmiş oluyoruz. Bunların varlığıyla öğreniyoruz onu.